An itibariyle Anıtkabir. Anıtkabir'de yaşlı insanlar da var. Yani bugün bir tane otobüsteyken gazimizle de karşılaştık. Bir gaziyle bile sohbet ettik. Atatürk'ün öneminden bahsetti. Sohbet etmiş olduğum gazi de Kıbrıs gazisiydi. Öyle diyeyim. Yani burada da bugün Atatürk'ün ölüm yıl dönümü olduğu için, 10 Kasım olduğu için iyi bir kalabalık var diyelim sizlere. Yani 10 Kasım'da da atamıza olan sevgi çok yoğun diyebiliriz. Ya Anıtkabir'e zor giriyorlar herhalde yani. Anıtkabir'in çevresi bu şekilde diyebilirim. Anıtkabir ama çok iyi, çok güzel. Ey maşallah diyelim. Buradan da size sözü bırakalım.
Fotoğraf çekiyor.